Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Sancaktepe'den devam ediyoruz efendim. Sizler için Dalya Dem Güzellik Salonu'na konuk olduk. Yanımızda estetisyen Sayın Damla Adıyaman Kantekin bulunuyor. Kendisi şimdi bizlere çalışmalar hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Dalya Dem Güzellik Salonu'nda ne tür hizmetler veriliyor?
Şu şekilde cilt bakımı, epilasyon, zayıflama, kalıcı makyaj, kaş kontürü, microblading kaş tasarımlarımız var ve benzeri uygulamalarla müessesemizde hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki rakip firmalardan farkınız nedir? Neden tercih ediliyor Dalya Dem Güzellik Salonu?
Tamamıyla kişiye özel programlar, kişiye özel zaman, kişiye özel ödeme seçeneklerimizle yol almaktayız. Kişi kendini özel hissetmek istiyorsa kesinlikle aradığı yer Dalya Dem olacaktır.
Dalya Dem Güzellik Merkezi'ni diğer güzellik merkezlerinden ayıran en büyük özellikler neler?
Şu şekilde kişinin programlarının başladığı ilk seanstan bitiminin son seansına kadar aynı estetisyenle devam etmesini bizi diğer merkezlerden ayıran en önemli unsurdur.
Hı hı. Çok güzel. Teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Sancaktepe'deydik. Dalya Dem Güzellik Merkezi'ne konuk olduk efendim. Aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.